Merhaba arkadaşlar, ben Ertuğrul Hoca. Sindirim sisteminin altıncı videosunda artık sindirim sistemine noktayı koyuyoruz. Bu videoda sizlere şimdi besinleri arkadaşlar besin monomeri yaptık. Bütün bu tantana, bütün bu hengame besinleri monomer yapmak içindi. Yani gli-, karbonhidratları glikoz, galaktoz, fruktoza kadar. İşte D N A'ları nükleotitlere, o nükleotitleri de fosfatına, şekerine, bazına kadar. Proteinleri amino asit, yağları yağ asidi ve gliserole kadar. Ne yaptık arkadaşlar? Besinleri monomer yaptık. Biz neredeyiz şu an biliyor musunuz? İnce bağırsağın içindeyiz. İnce bağırsağın içindeyiz. Besinler ne oldu? İyice monomer oldu. Kimyasal sindirim artık tamamlandı. Yapacak daha başka bir şey yok. Bunlar hemen villus değil mi? Şu parmaksı çıkıntılar neydi? Villustu. Şu villusun villuslardan emilecek. Bu villusların altında hemen kan var arkadaşlar. Kan damarları var. Damar var. Oradan arkadaşlar damara geçecek. Damara geçtikten sonra besin monomerleri önce bir kapı toplarla bir karaciğere uğramak zorundayız. Hemen öyle kalbe gitmiyoruz. Karaciğer bize bir ince muamelelerde bulunuyor. Besinleri dönüştürüyor, işte bir şeyler üretiyor, salgılıyor, depoluyor. Adam onu ayarlıyor arkadaşlar. Efsane bir adam. Karaciğere bir uğramak zorundayız. Sonra karaciğer üstü toplarla devam ediyoruz. Altına toplar, kalbin sağ kulakçığı falan. Yani bu videoda besinlerin emilimi diyeceğiz. Artık bir her şeyi bitirdik. Besinleri monomer yaptık. Şimdi bunları bir emelim bakalım. Yani dolaşıma girsin bunlar bakalım. Şimdi o parmaksı çıkıntılar var ya arkadaşlar. O parmaksı çıkıntılara villus diyoruz. Böyle bağırsağın içini döşeyen eldiven parmağı gibi çıkıntılar var. Bunun amacı neydi? Yüzeyi genişletmek. Emilim yüzeyini genişletmek için. Şimdi bir villusun böyle etrafını döşeyen epitel hücrelerine bakalım. Şunu, şunun bir tanesine bakalım şimdi. O da neydi? Onun da o epitellerin de zarı kıvrımlıydı. Bunlara da mikrovillus diyorduk. Bunların hep amacı yüzeyi genişletmek için. Yani daha çok kapı olsun. Besinleri emecek daha çok yüzey olsun diye. Şimdi proteinlere ne yaptık? Amino asit yaptık. Değil mi? Kimyasal sindirimle neydi? Kimotripsin, tripsin, karboksipeptidaz, aminopeptidaz, triptida, e, tripeptidaz, aminopep, e, dipeptidaz hepsi aşama aşama etkinlik gösteriyordu ve daha sonra amino asit yapıyorduk. Bunlar difüzyon ve daha da çok alacaksak aktif taşımayla zardaki kanallardan alınıyor epitel hücresine. Epitel hücresi bunu al, e, kendisi de lazımsa kendi de biraz alıyor. Daha sonra arkadaşlar hemen altındaki kılcal damara veriyor. Karbonhidratlar da aynı şekilde. Onlar da glikoz, galaktoz, fruktoz. Bunlar arkadaşlar o villusun altındaki kılcal damarlara emiliyor. Kılcala girdin mi tamam artık dolaşımdasın. İşte biz buna emilim diyoruz. Şimdi bağırsak, bağırsakta dolaşıma girdik. Bağırsağın villus kılcallarında emildik. Bir amino asit, glikoz. Hocam yağlar, dur şimdi yağlara girme.
Hemen kapı toplarla bir karaciğere uğramak zorundayız. Tamam. Karaciğer bize çeşitli işte bir şeyler yapılacaksa yapılıyor. Sonra karaciğerden çıkıyoruz. Neyle? Karaciğer üstü toplarla. Ne yapıyoruz? Alt ana toplar. Bütün toplar, aşağıdan gelen toplar damarlar alt ana toplarda birleşir. Bunu dolaşımda biliyorsun. Alt ana toplar nereye açılır? Dolaşımda biliyorsun bak bunları. Sağ kulakçık. Artık dolaşımdayız. Sonra sağ karıncık, akciğer atar, akciğer, akciğer toplar, sol kulakçık, sol karıncık, aortla bütün vücuda besinler dağılıyor. Hücrelere ulaştırıyoruz besinleri. İşte yediğimiz besinlerin yolculuğu bu. Yani suda eriyen vitaminler, hani B ve C'ler var ya. Sonra glikoz, galaktoz, fruktozlar, amino asitler. Bunlar, bunların yolu neymiş? Vücuda yeni girdi bak bunlar. Parçaladık, monomer yaptık. Hemen villusun, villustaki kılcal, kılcallar bunu alıyor bir güzel. Villus kılcallarından sonra nereye gidiyoruz? Kapı toplarıyla bir karaciğere mecbur bak. Gidecek başka yerimiz yok. Öyle hemen vücudun her yerine gitmiyoruz bak. Mecbur yolumuz bu. Gidecek başka yer yok. Karaciğere bir uğruyoruz. Karaciğer videosunu hatırla. Kapı toplarla oraya kan geliyordu bağırsaktan. Sonra karaciğeri neyle terk ediyoruz? Karaciğer üstü toplar. Karaciğer üstü toplar damar. Sonra alt ana toplar. Bütün toplar damarların birleştiği. Alt ana toplar nereye açılır? Kalbin sağ kulakçığına. Ya hocam bu yolu nasıl ezberleyeceğim? Kardeşim bak e, zaten şunu biliyorsun. Şu karaciğerden sonrasını dolaşımdan biliyorsun. Şunu bileceksin. Villus'taki kılcallarla emdik. Kapı toplarla karaciğere mecbur uğruyoruz. Bir daha yazalım mı? Evet, sen de benimle beraber söylemeye çalış. Şimdi glikoz, amino asit. Hocam yağları hiç söylemiyorsunuz. Yağda eriyen vitaminler falan. B ve C vitaminleri. Onlar arkadaşlar farklı bir yolla giriyor şimdi. Sabırlı ol. Bunlar arkadaşlar villus'taki kılcallarla kana girdiler. Ne yapıyoruz? Karaciğere bir gidelim. Neyle gidelim karaciğere? Kapı toplarla. Karaciğerdeyiz şu an. Karaciğer hücrelerinde işte depolanıyoruz. Bir şey üretmek için kullanıyoruz falan. Nasıl yani hocam? Vücuda giren besinler önce bir karaciğere uğramak zorunda mı? Yani karaciğer önce bir görecek. Gel abicim bakayım siz ne geldiniz bakayım durun. Göreyim ne var ne yok. Varsa zararlı bir şey onları ben bir halledeyim falan. Ya adam acayip laboratuvar gibi. Karaciğeri terk edelim sonra. Kalanlarla devam edelim. Karaciğer üstü toplar. Şu besinlerin izlediği yol bu. Karaciğer üstü toplar damar. Bütün toplar damarların aşağıdan gelen toplar damarların birleştiği alt ana toplar oluyoruz. Alt ana toplar nereye açılır? Kalbin sağ kulakçığına. Bundan sonrasını dolaşımdan biliyorsun. Sağ karıncık akciğer atar. Akciğer alveol kılcalları, akciğer toplar, sol kulakçık, sol karıncık, aort ana atar damarla vücuda dağılıyoruz. Hücreler glikozu alıyor, bir güzel solunumda kullanıyor. Artık ne yapıyorsa yapıyor. Evet, bu glikozun, amino asitlerin, suda eriyen vitaminlerin izlediği yol. Şimdi gelelim yağlara.
Şimdi yağları ne yaptık? Karaciğerin ürettiği safra, depoladığı safra kesesi, koledok kanalıyla gelen safra tuzları yağları önce küçük yağ damlacıkları yapmıştı. Emülsifiyon yapmıştı. Böyle bir emülsifikasyon yaptı. Ve ne yaptık? Böylece yağ, lipaz enziminin işini kolaylaştırdık. Lipaz ne yaptı? Pankreasın ürettiği bir enzimdir, değil mi? Şurası neresi biliyor musun? Şu beyaz yer. Bağırsağın boşluğu. Tamam mı? Bunları anlattık zaten. Ne oldu? Yağ asidi ve gliserol oldu. Sonra bunu emiyoruz yine difüzyonla. Daha da çok alacaksak aktif taşımayla. Bu zardaki kapılardan giriyor. Taşıyıcı kanallardan. Bak bu enteresan yağlar bir garip. O kadar arkadaşlar parçalamak için uğraştık. Bu villusun epitel hücreleri, bağırsağın villusunun epitel hücreleri tekrar bunu birleştiriyor. Hadi bakalım. Sonra bunun etrafını özel bir proteinle kaplıyor. Hayda. Bak şimdi. Yani o kadar parçaladık burada monomerine. Bir daha birleştiriyor hepsini. üç yağ asidi bir gliserolü bir trigliserit yapıyor, hatırla. üç yağ asidi bir gliserol bir trigliserit yapar değil mi? O ilk konular. Etrafını proteinle kaplıyor. Buna şilomikron diyoruz. Biz yağları şilomikronlar şeklinde taşıyoruz. Bir de bak kılcala vermiyoruz. O villusun altında, o parmaksı çıkıntıların altında bir de lenf kılcalları var. Onunla taşıyoruz abicim. İlginç. Kanla taşımıyoruz yani yağları. Tamam mı? He, tekrar bir yerde kanla buluşacak yine. Ama kanla buluşana kadar lenfle gidiyor. Lenf sistemini de anlatacağım bundan sonra. Yani lenf sisteminin bir görevi, bizim vücudumuzu dolaşan lenf kılcalları var. Lenf sıvısı var. Tıpkı dolaşım gibi. O da bir sistem. Ee, biz yağları lenfle taşıyoruz abicim. Yağları lenf kılcallarıyla taşıyoruz. Onun da bir yoluna bakalım. Arkadaşlar bağırsakta yağ asidi, gliseroller bağırsak villusunun epitel hücreleri tarafından tekrar birleştirildi. Ve etrafı proteinle özel bir molekülle kaplandı. Şilomikron oldu. Ve onu e, villusun kılcalına vermedik, lenf kılcalına verdik. Lenf kılcalları ile taşındığı, bak biz vücudumuzu böyle damar gibi etrafı vücudumuzda dağılan bir lenf sistemi var. Bunu anlatacağım. Lenfle taşınıyor abicim. Yani ayrı bir yoldan gidiyor yağlar. Tamam. Yani glikoz, amino asit E beşten gidiyor. Bu üçüncü köprüden gidiyor. Bu uzatıyor yolu. Tekrar E beşe bağlanıyor ama bak. Tamam mı? Yağlar da tekrar dolaşıma katılıyor. Hatta ilk dolaşıma katıldığı yer sol köprücük altı toplar damarıdır. Yani şöyle hocam onun da yolunu yazar mısın? Hemen yazıyorum. Yağ asidi, gliserol ve yağda eriyen vitaminler. A D E K biliyorsun, A D E K. Şunlar şilomikron olarak taşınıyor. Birleştirilip etrafı proteinle kaplanıyor. Şilomikron. Neyse. Yağlar abicim villusun lenf kılcallarıyla taşınır. Yani damarla gitmiyor, kanla gitmiyor, lenfle gidiyor. Sonra karaciğere uğruyoruz mu? Yo. Biz damarla gitmiyoruz ki. Tamam mı? Bak karaciğere gitmiyoruz. Ee, lenfle gidiyoruz. Bak şöyle bir özel bir bölge var. Peke sarnıcı denilen böyle lenf sisteminin, lenf kılcallarının düğümün, lenf düğümleri var. Onların yoğunlaştığı bir yer. Peke sarnıcı. Büyük bir lenf kılcalı var şurada. Ona göğüs lenf kanalı diyoruz. Göğüs lenf kanalı.
Sonra işte arkadaşlar artık ayrılıyoruz lenften. Sol köprücük altı toplarda artık damar. Yıldız koyduğum, neden yıldız koydum? Artık şeydeyiz, dolaşımdayız artık. Lenfte değiliz, artık dolaşım sistemindeyiz. Kandayız artık. Sol köprücük altı toplar damar. Yukarıdan gelen bir damar olduğu için bütün yukarıdan gelen toplarlar nerede birleşir? Üst ana toplar. Yine kalbin sağ kulakçığı. Alt ana toplar, üst ana toplar kalbin sağ kulakçığında birleşir. Hadi tekrar yazalım. Bak benimle beraber sen de şey yapmaya çalış. Şöyle videoyu durdur. Ezberlemeye çalış. Bakın emilim olayı bu kadar. Yani böyle laf kalabalığına gerek yok. Besinleri monomer yaptık. O monomerleri villustan emiyoruz. Glikoz, amino asit dolaşımla gidiyor. Yağlar, yağ eriyen vitaminler lenfle gidiyor. Hadi son kez bir daha yazalım. Benimle beraber e, sen de söylemeye çalış. Şimdi ne yaptık? Yağ asidi, gliserolü, yağ eriyen vitaminleri, A D E K. Yağ asidi ve gliserolü şilomikron yaptık değil mi? Ne yapıyoruz? Villus'taki villus lenf kılcallarıyla. Yani amino asit, glikoz, abicim siz kılcalla gidin. Normal kanla gidin. Ben lenfle gideceğim diyor yağlar. Hemen karaci- kapı toplarla karaciğere uğruyor muyuz? Hayır. Devam ediyoruz. Peke sarnıcı diye özel bir yer var. Sonra göğüs lenf kanalı diye büyük bir lenf kılcalından geçiyoruz. Lenf toplarından diyelim. Göğüs lenf kanalı. Sonra bakın artık lenften ayrıldık. E beşe bağlandık. Sol köprücük altı toplar. Bak toplar damar. Artık şeydeyiz. Bak artık şeydeyiz. E, dolaşım sistemindeyiz. Yukarıdan gelen bir toplar damar nerede birleşir? Önce üst ana toplar olursun. Öyle kalbe girersin. Kalbin sağ kulakçığı. Bu da yine sağ karıncık, işte akciğer atar, akciğer, akciğer toplar, sol kulakçık, sol karıncık, aortla yine vücuda dağılıyor tabii. Ama şeye gelene kadar, dolaşım sistemine gelene kadar şöyle bir yol izliyor. Arkadaşlar bu video bu kadar. Şimdi soruya geçiyorum. Biraz da soru çözüp bitirelim. Şöyle basit bir soruyla başlayalım. Büyük göğüs lenf kanalı vardı. Bu dolaşım, e, normal dolaşıma değil, lenf dolaşımına ait bir damar, toplar diyelim. Köprücük altı toplar damarı bu normal kan dolaşımına ait. Peke sarnıcı bu lenfe ait bir sistem. Üst ana toplar bunu bildiğin dolaşım sistemine ait. Yani peke sarnıcıyla göğüs lenf kanalı lenf dolaşımına ait. Sol köprücük, sağ köprücük altı toplar, üst ana toplar bunlar normal dolaşım sistemine ait yapılar. iki, dört, bir, üç. Şöyle yine basit bir soru var. Yağlar monomer olduktan sonra ince bağırsakta emildikten sonra kalbe gidinceye kadar bir yol izliyor diyor. Villus lenf kılcalıyla emildi. Peke sarnıcı, göğüs lenf kanalı ne oluyordu şurada? X yerine ne gelecek? Evet. Hatırlıyor musun? Söyle. Sol köprücük altı toplar damar diye bir toplar damarda dolaşıma katılıyor. Sonra üst ana toplar kalbin sağ kulakçığı devam ediyor. Buradayken artık dolaşımda. Ama buraya kadar lenfte, lenf sıvısında yüzüyor yağlar. Burada itibaren, bu damardan itibaren artık bu damar dahil dolaşım sisteminde kanda yüzüyor yağlar.
Yine basit bir soru. Yağ asitleri, gliserol kalbe gidene kadar. Hadi yolumuzu bir daha sayalım. Villus'taki lenf kılcalları, peke sarnıcı, göğüs lenf kanalı, değil mi bak peke sarnıcı geçtik. Göğüs lenf kanalı geçtik. Villus'taki lenf kılcallarından geçtik zaten ilk. Oraya emildik. Sol köprücük altı toplarda artık dolaşımdayız. Üst ana toplar, kalbin sağ kulakçığı falan diyoruz. Burada alt ana topları saymadık. İstersen biraz geri al. Hiç alt ana toplar demedim yağların taşınmasında. Bu da yağ değil, proteinlerin sindirimi sonucu, kimyasal sindirimi sonucu oluşan amino asitler emilerek kana geçti diyor. O villus'taki, bak önce villusun kılcallarıyla emilirsin. Sıra soruyor. Bu arada Ö S Y M de böyle sıra sorar. Sırayı sever. E, villus'taki lenf kılcallarıyla emildik. E, çıktık bağırsaktan. Önce ne yapıyoruz? Karaciğere uğruyoruz. Bak yağ farklı bir yol ama amino asit diyor. Normal klasik karaciğere bir kapı toplarla uğra. Kapı toplarla bir karaciğere uğra. Karaciğerdesin. Karaciğeri terk et. Karaciğer üstü toplar. Alt ana toplar. Sonra sağ kulakçık, sağ karıncık. Artık kalptesin. Devam. Ne oldu yani? bir, üç, iki, dört. bir, üç, iki, dört. Şu. Evet, yine çok basit bir soru. İnce bağırsakta kimyasal sindirimi tamamlanmış ve şu monomerler oluşmuş. Bu monomerlerin hangilerini bağırsak emdikten sonra villus kılcalıyla, villus kılcalı diyor, lenf demiyor. Normal kılcal damar diyor yani. O zaman yağları almayacağız değil mi? Yağlar çünkü lenfle gider. Amino asitler, karbonhidrat, glikoz, galaktoz, fruktoz, pürin bazı soruyu süslemiş. Yani işte deoksiriboz, e, adenin, guanin falan. Onlar normal klasik yol takip ederler. Fakat monogliserit yani yağ asitleri, gliseroller onlar lenf kılcallarıyla gider. Evet dostlar, gördüğünüz gibi sürekli aynı tarzda şeyleri çözerek mevzuyu anladınız. Uzatmaya gerek yok. Bağırsakta emilim konusunda iki şey bileceksin. Glikoz, amino asit, suda eriyen vitaminler, yani glikoz, galaktoz, fruktoz yani karbonhidratların monomeri, proteinlerin monomerleri. Normal kılcal, bakın şu villus, o parmaksı çıkıntılar, hemen altında böyle kılcallar var. Normal e, villus kılcalıyla yağ asidi, gliserol lenf kılcalıyla gidiyor. Bakın bu çok hoş bir soru. Yani soru çok büyük, uzun falan diye korkmayın. Hatırlayın ön yargıyı kırmak videomuzu. Diyor ki bak e, epitelden bak birin yoluna bak. Villus'un epitelinden lenfe. Lenfe şu sarı lenf zaten okla gösteriyor. Kardeşim bir o zaman bir ne olabilir? Bak glikozlar lenfle değil, amino asitler lenfle değil. Şilomikron yani ya A ya C.
Ya bak korkma ya, çok basit bak, şekle bak. Çok büyük şekil diye hemen ön yargı yapma. Bak iki, iki ne? Ee, villusun epiteline emdik. Bağırsak boşluğundan villus epiteline. Epitelden de hemen lenf villus kılcalına pardon. Villus kılcalına. Bu da ne olabilir? Amino asit olur, glikoz olur. Gliserol olmaz. Cevap çıktı o zaman. Bu soruyu güzel yapan şu güzel düşünülmüş. Bak üçe bak. Bu da dolaşımla alakalı Starling hipotezi. Orayla bağlantı kurmuş. Hani onu da bilmen lazım. Çok güzel. Villusun kılcalından epitele. Abi kılcaldan hücrelerine geçer. Oksijen geçer değil mi? Bak onu da bağlaması çok hoş düşünülmüş. Yani bu güzel soruyla videomuzu bitirelim. Tamam. Emilim konusu bu şekilde arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Bir bize demiş ki epitelden lenfe ne emersin? Şilomikron dedim. Yani yağ asidi gliserolü birleştirdik. Tekrar etrafını proteinle kapladık. Buna şilomikron diyoruz. Ya A ya C. ikiye bak. Normal kılcala emiyorsun. Ya amino asit. Burada hocam glikoz olsa da olur muydu? Olur. Galaktoz, fruktoz, B C vitamini olur kardeşim. Evet. Amino asit var burada bize uyan. Olur. Cevap direkt çıkıyor Adana. Ee, şu güzel. Soru güzel düşünülmüş gerçekten. Bir de burada şunu şöyle süslemiş. Çok güzel süslemiş. Kılcaldan da hücreye bir şey geçiyor. Abi o da oksijen değil mi? Kılcal damarlarla Starling hipotezini hatırla. E, hücrelere besin, oksijen taşınır. Yani cevabımız Adana oluyor. Evet, bu güzel soruyla videomuzu noktalıyoruz. Sindirim sistemi bitmiştir. Hayırlı olsun. Videolarımızı güzelce atlamadan izleyin arkadaşlar. Lütfen e, bakın ben şöyle video analizlerine bakıyorum. Yani izlenme süreleri e, çok şey düşük yani. Bu beni ziyadesiyle üzüyor. Çünkü biyoloji emek isteyen bir şey. Böyle geçerek her defasında video açıklamalarında söylüyorum. Videoda ara ara söylüyorum ikide bir. Yani güzelce izlerseniz faydalı olur. Tekrar başka bir sistemde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.